Karaman'ın enerjisi Yurtsever Petrolleri. Karaman'da petrol denince akla gelen Yurtsever Petrolleri Opet kalitesiyle otuz üç yıldır Karaman'a hizmet ediyor. Uzman ekibi, modern tesisleri ve yenilikçi hizmet anlayışıyla geçmişte olduğu gibi bugün de Karaman'ın tercihi olmaya devam ediyor.
Karaman'ın enerjisi, Yurtsever petrolleri, hayatın güzelliği, Yurtsever petrolleri.
Yurtsever Petrolleri. Konya Yolu birinci kilometre ve otogar içerisinde hizmetinizdeyiz. Birlikte mutlu yarınlara.